Gidiyormuş.
Hmm, başka ne yapmış?
Oynamış arkadaşlarında. Araba kaza yaptı. Bu da park ettim. Bunu da garajına park ettim. Bunu da garajıma park ettim. Hepsi garajına park ettim.
Aferin.
Hadi yatağımıza gidelim.
Ne yapacağız yatağımızda?
Belki Allah çok sevindi.
Burası sıcak mı?
Evet, çok.
Bir çirkin ol bana. Bir çirkin olur musun? Rüzgar Efe. Bir çirkin ol. De bakayım. Hadi. Böyle bak. Bana bak. Bana bakar mısın? De bakayım. Sen ne yedin öyle göbeğin şişmiş anneciğim?
Çünkü şişsin diye.
He.
Çünkü şişsin diye.
He. Ne yedin?
Onu ters takarım. Ters ters.
Ters. Ters takma, düzgün tak onu.
Yok. Da ters. Da ters. Da ters.
Benim adım ne?
Peki.
Babanın adı ne? Duyamadım.
İşte.
Babanın adı ne?
Anne bak.
Evet. Babanın adı ne?
Siz buradan geçiyor musunuz? Siz buradan ama bir şey geçemiyorsunuz.
Neden?
Çünkü yol yaptım. Geçerseniz
Yol mu yaptın geçmemiz için?
geçmeyeceksiniz.
Hmm, peki ne yapacağız? Orada kalacak mıyız?
Evet.
Peki, peki nereden geçeceğiz?
Evet. Peki nereden geçeceğiz?
İşte göster.
Açayım yolu.
Yolu mu açacaksın?
Evet, uzattım.
Senin babanın adı ne?
İşte.
Anneannenin adı ne? Rüzgar. Anneannenin adı ne oğlum? Hı? Dedenin adı ne? Rüzgar. Anneannenin adı ne? Çocuğum.
Efendim.
Anneannenin adı ne?
Anne bak şimdi. Kayaklar. Kayaklar.
Hı, kaydı.
Nasıl kaydı?
<laughs> Nasıl kaydırdın sen onu ya?
Gel gel. Gel.
Bir, iki, üç. Anne bak, araba kaza yaptı.
Evet.
Arabalar tüm kaza yaptılar.
Neden?
Çünkü hızlı sürdüm, kaza yaptı.
Hızlı, hızlı sürdün, kaza yaptın. Peki bir daha hızlı sürme olur mu?
Neden?
Hızlı sürme bir daha olur mu?
Neden?
Hızlı sürme bir daha.
Neden?
Çünkü kaza yaptı arabaların.
Neden? Neden anne?
Ama hızlı sürersen kaza yaparlar oğlum.
Neden kaza yaparlar?
E çünkü hızlı sürdüğün zaman arabalar ne oluyor?
Ne oluyor?
Çarpışıyorlar.
Çarpışıyorlar.
Evet, ya da yan devrildi. Bak senin araban gibi böyle.
Bakayım.
Bak orada.
Evet, bu gerçekten yamuk olmuş.
Evet, yamuk olmuş arabaların, gördün mü?
Neden?
Sana sormak lazım. Neden?
Anne bana azıcık su ver. Çok içim.
Ne yapacaksın suyu? Tamam, çok mu susadın?
Evet, çok susadım.
Tamam, hadi git de verelim.